Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel bir örgü modeli anlatacağım arkadaşlar. Tersi düzü yok, önü de arkası da aynı model. Çok da kolay arkadaşlar. Tek sırada modelimizi kurabiliyoruz. Şöyle ipimden bahsedeyim size. İpim Kartopu Baby One, şişim 3,5 numara arkadaşlar. İlmek sayım 3'ün katı artı 2 kenar ilmeği olacak arkadaşlar. Siz kenar patı yapacaksanız yine ona göre ayarlayabilirsiniz. Şöyle bir miktar ip bırakıyorum. Şu iki tane kenar ilmeğim olsun. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Şöyle 3 daha yapalım. 1, 2, 3. Şuraya bir tane düğüm atıyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar 3, 3, 3, 3, 3, 3 ve 2 tane kenar ilmeği. Ben herhangi bir lastik yapmayacağım arkadaşlar. Siz isterseniz lastik yapabilirsiniz. Ben sadece bu sırayı ters olarak öreceğim. Ama siz isterseniz burada da model kurulumuna başlayabilirsiniz. Şöyle hepsini ters olarak örüyorum. Oldukça güzel bir model arkadaşlar. Tersi düzü yok. İki taraflı kullanabilirsiniz. Bebek örgülerine, yetişkin örgülerine hepsine yakışır arkadaşlar. Şöyle hepsini ters olarak örüyorum. Evet, bu şekilde. Örgümün ön yüzündeyim. Ama dediğim gibi arka yüzde de model kurulumunu yapabilirsiniz. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. İpim arka tarafta, şu iki ilmeğin aradan bir tane ilmek çıkarıp uzatıyorum. İki ilmeğimi birlikte örüyorum. Şu şekilde batıyorum. İkisini birlikte örüyorum. Bir tane ters örüyorum. Bu kadar arkadaşlar. Kenar ilmeğini saymazsak gördüğünüz gibi 3 tane ilmeğim var. İpim arka tarafta.
Bu 1 2 2 ilmeğin arasına batıp buradan bir ilmek çıkarıp uzatıyorum. İkisini birlikte örüyorum. İpim benden tarafa bir tane ters örüyorum. İpimi arka tarafa alıyorum. İkisinin arasına batıp buradan bir tane ilmek çıkarıp biraz uzatıyorum. Bu ilmeği bırakmadım arkadaşlar. İkisini birlikte batıp düz olarak örüyorum. Ve bir tane ters örüyorum. İpim arka tarafta yine aynı şekilde iki ilmeğin araya batıp buradan bir ilmek çıkarıyorum. Şu iki ilmeğimi birlikte örüyorum. Bir tane ters örüyorum. Aradan bir ilmek çıkarıyorum. İki ilmeğimi birlikte örüyorum. Bir tane ters örüyorum. Aradan bir ilmek çıkardım. İki ilmeğimi birlikte ördüm. Ve bir tane ters ördüm. Kenar ilmeğimi de örüp sıramı tamamlıyorum. Şu an belli değil arkadaşlar. Örgümün arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Yine aynı işlemi yapıyorum arkadaşlar. İpim arka tarafta iki ilmeğin aradan bir ilmek çıkardım, uzattım. İki ilmeğimi birlikte düz olarak ördüm. İpim benden tarafa bir tane ters ördüm. Öndeki işlemin aynısı arkadaşlar. Dediğim gibi tersi düzü yok modelimin. Şu iki ilmeğin arasından bir tane ilmek çıkarıp biraz uzatıyorum. İkisini birlikte örüyorum. Bir tane ters örüyorum. Aradan bir ilmek çıkarıyorum. İkisini birlikte örüyorum. Bir tane ters örüyorum. Aynı şekilde aradan bir ilmek çıkarıyorum. İkisini birlikte örüyorum. Bir tane ters örüyorum. Aradan bir ilmek çıkardım. Şöyle ikisini birlikte ördüm. Bir tane ters örüyorum. Yine aradan bir ilmek çıkarıyorum arkadaşlar. Şu iki ilmeğimi birlikte örüyorum. Ve bir tane ters örüyorum. Kenar ilmeğimi de örüp sıramı tamamlıyorum. Şöyle birazcık belli olmaya başladı ama şöyle bir sıra daha örmek istiyorum arkadaşlar. Yine aynı işlem zaten. Şöyle aradan bir ilmek çıkarıyorum. İki ilmeği birlikte örüyorum. Bir tane ters örüyorum. İpim arka tarafta, aradan yine bir ilmek çıkardım. İkisini birlikte örüyorum.
Bir tane ters örüyorum. İpim arka tarafta, aradan bir ilmek çıkarıyorum. İkisini birlikte örüyorum. Bir tane ters örüyorum. Bu kadar basit arkadaşlar. Oldukça da güzel bir model. Çıkardım bir ilmek. İkisini birlikte ördüm. Bir tane ters ördüm. Aradan bir ilmek çıkardım. İkisini birlikte örüyorum. Bir tane ters örüyorum. Aradan bir ilmek. İkisini birlikte. Bir tane ters ve kenar ilmeğimi de örüyorum. Modelim şöyle arkadaşlar. Ama buradan tam anlaşılmıyor. Benim bir ön çalışmam vardı. Onu göstereyim ben size. Şöyle bunu da Nako Elite Baby ile ördüm arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi gayet güzel gözüküyor. Çok güzel bir model. Arkadan görünümü bu şekilde. Dediğim gibi tersi düzü olmayan güzel bir model. Kalın şişle örerseniz arkadaşlar biraz daha ajurlu olur. Şöyle göstereyim. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.